Mor Günlük YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün nefis bir kumpir yapıyoruz. Çok kısa bir sürede hazırlayarak isterseniz atıştırmalık olarak ya da bir bardak çay ile misafirlerinize ikram edebilirsiniz. Tarifimize başlarken 4 adet irice patatesi tertemiz bir şekilde yıkayalım ve toprağından arındırdıktan sonra tencerenin içerisine alıyorum. Üzerini geçecek kadar su ekleyelim ve patateslerimizi haşlamaya bırakalım. Patateslerimizi düdüklü tencerede haşlamıyoruz arkadaşlar. Normal tencerede haşlayalım ki düdüklü tencerede çok çabuk haşlanıyor ve patateslerimiz parçalanabiliyor. Evet, patateslerimiz güzelce pişti. Bir kürdanı batırıyoruz ve pişip pişmediğini kontrol ederek ocaktan alıyoruz. Bu arada fırınımızı açalım ve 230 dereceye ayarlayalım. Patateslerimizi sıcak sıcak olacak şekilde 230 derecelik fırına gönderiyorum. Üzeri kabuk tutup da çıtır çıtır olana kadar, yani kabuğu kuruyana kadar fırınlayalım. Şimdi kumpirlerimizi hazırlamaya geçelim. Bakın çok sıcak olacak şekilde ikiye bölüyorum ama tamamen bölmüyorum. Yarıya kadar ikiye bölüyorum. Daha sonra içindeki patatesi biraz böyle ezerek içerisine bir tatlı kaşığı dolusu tereyağı ekliyorum. Yağını ve kaşarını çok sıcak olacak şekilde koyalım ki içerisinde eriyip kaşarlar içerisinde sünsün. Şöyle 2 tutam kadar kaşar peynirinden ekliyorum. Burada kullandığınız kaşar peyniri yağlı bir kaşar peyniri olursa çok daha güzel eriyor içerisinde. Patateslerimizi soğutmadan kaşarını ve tereyağını güzelce karıştıralım. Tamamen böyle ezelim ki içerisinde püre kıvamına gelsin. Patateslerimiz de bir çanak şeklini aldı şu anda. Daha sonra içerisine bu şekilde Rus salatası ekliyorum. Dilediğiniz kadar malzemelerden ekleyebilirsiniz. Ben 2 yemek kaşığı kadar Rus salatası, bir kısmına kornişon turşu, biraz da mısır ekliyorum. Burada istediğiniz malzemeleri ekleyebilirsiniz. Dilerseniz içerisine zeytin de ilave edebilirsiniz. Şöyle üzerine birazcık da yağda sotelediğim sosislerden ekliyorum. Üzerine birazcık mayonez ve biraz da ketçap sıkıyoruz.
Evet, kumpirimiz hazırdır. Gerçekten çok lezzetli oldu. Burada kullandığınız malzemeleri kendi damak zevkinize göre ekleyip çıkartabilirsiniz. Hemen sıcak sıcak servis yapıyoruz ve hemen ikinci kumpirimi de hazırlıyorum. Ben bugün 4 kişilik olarak hazırladım kumpiri. Yani kişi başına bir patates olarak gayet doyurucu ve güzel oluyor. Yine ikiye böldükten sonra içerisine bir tatlı kaşığı tereyağı, 2 tutam kaşar peyniri ekliyorum. Yağını ve peynirini patateslerle beraber güzelce karıştırıyorum. Evlerimizde hazırladığımız kumpirler her zaman için dışarıda yediklerinizden çok daha sağlıklı ve çok daha lezzetli oluyor inanın. Üstelik içerisine dilediğiniz malzemeleri ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Bu şekilde patatesini, kaşarını ve tereyağını iyice karıştırdıktan sonra içerisine bolca Rus salatasından ekliyorum. Yine haşlanmış mısırlardan ekliyorum. Kornişon turşular tabii ki olmazsa olmazımızdır. Ve yine sosislerden ekliyorum. Çocuklar sosisli kumpiri çok seviyor. Üzerine yine ketçap ve mayonez gezdiriyorum. Kumpiri hazırlarken siz içerisine sosis kullanmak zorunda değilsiniz. Bunun yerine yeşil zeytin veya siyah zeytin de kullanabilirsiniz. Evet, nefis bir kumpir hazırladık bugün. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin.